Türkiye'deki son rakamlar böyleydi. Peki dünyadaki rakamlar nelerdir? Gelsin bakalım. Güncel bir haritamız var. Güncel rakamların paylaşıldığı bir sayfa var. Ve o sayfadan hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk sırada Amerika Birleşik Devletleri var. Bu değişmiyor bir süredir. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde durum bir hayli kritik, rakamlar bir hayli yüksek. bir milyon yüz altmış bin yedi yüz yetmiş dört koronavirüs vakası var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ölüm ise altmış yedi bin dört yüz kırk dört ölüm var. yüz yetmiş üç bin yedi yüz yirmi beşte e, düzelenler var. Yani koronavirüsle mücadele edip sonrasında bundan e, başarıyla, sağlıkla çıkanların sayısı ise yüz yetmiş üç bin yedi yüz yirmi beş. Amerika Birleşik Devletleri'ni ise İspanya ve İtalya takip etmekte. İspanya'da vaka sayısı iki yüz kırk beş bin beş yüz altmış yedi, ölüm yirmi beş bin yüz, İtalya'da ise iki yüz dokuz bin üç yüz yirmi sekiz vaka var. yirmi sekiz bin yedi yüz onda e, ölüm var İtalya'da ve hemen İngiltere geliyor. İngiltere'de yüz seksen iki bin iki yüz altmış vaka var. yirmi sekiz bin yüz otuz bir ölüm var. Fransa'da yüz altmış sekiz bin üç yüz yetmiş, üç yüz doksan altı vaka var. yirmi dört bin yedi yüz altmış ölüm var Fransa'da. Almanya'da yüz altmış dört bin yetmiş altı vaka, altı bin yedi yüz elli altı da e, yaşamını yitirenlerin sayısını görüyoruz Almanya'da. Ve Almanya'nın hemen peşinden Türkiye gelmekte. Türkiye takip ediyor Almanya'yı. Yüz yirmi dört bin üç yüz yetmiş beş koronavirüs vakası var Türkiye'de. üç bin üç yüz otuz altı da ölüm Türkiye'de görüyoruz. Türkiye'den hemen sonra Rusya gelmekte. Rusya'da da son günlerde tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi hızlı bir artış var. Bir pik noktasına gelmekte. Rusya'da da rakamlar yüz yirmi dört bin elli dört vaka sayısı, bin iki yüz yirmi iki ölüm var. bin iki yüz yirmi iki ancak çok kısa sürede bir artış gösterdi. Zamanla gelinen bir rakam değil bu. Rusya'dan sonra İran geliyordu ancak E, bu kez Brezilya var. Brezilya'da rakamlar yükseldi. doksan yedi bin yüz vaka var. altı bin yedi yüz altmış bir ölüm var ve İran doksan altı bin dört yüz kırk sekiz vaka, altı bin yüz elli altı da ölüm var İran'da.